Bilin bakalım neredeyiz? İzmir'de yedi yirmi dört açık olan Bayraklı'daki Dede Çorba'ya geldik. Burada kemik suyundan bir kelle paça yapıyorlar ki hele bir de bir ayak paça yapıyorlar. Dillere destan. üç dört günde bir kirveyle birlikte geliyoruz. Tandır da yiyoruz. Haydi bismillah deyip deneyelim. Maşallah ustam, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin Çoban Bey. Bu bizim meşhur kemik suyumuz.
Hoş buldum abim benim.
Yakıyoruz onu böyle.
Sen bunu böyle tabiri caizse ısıtıyorsun.
Evet, evet.
Ben buna hastayım abi. Ben böyle içiyorum. Maşallah. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. İşte bu bizim meşhur tandırımız. Kuzu butundan yapılıyor.
Bu da yedi yirmi dört var mı?
Evet, yedi yirmi dört var.
Biz böyle pilav üstü istedik. Arkadaşlar yedi yirmi dört tandır da mevcut. Hmm. İşte kemik suyu böyle kaynatılır. Dünyanın en iyi streç filmi. Görüyor musun? Bismillah. Ya çorba da çorba yalnız. Gelip bir paça çorbası için. Güzel olan şey ne biliyor musun? Kendi fırınları var burada. Ekmekler taptaze. Felaket ya. Bunlar da ikram olarak geliyor. Şimdi tandıra geçiyoruz. Pilav üstü tandır söyledik. Bir de biz pilav üstü yemek istemiyoruz, sade tandır diyorsanız böyle etin suyuyla mis gibi bir tandır yapıyorlar. Şunun güzelliğine bir bak ya. Pilav üstü bismillah. Fırınlarında taptaze lavaş yapıyorlar. Bunu nasıl yiyeceğini sana söyleyeyim mi? Biber, domates. Bismillah. Bu ne ya? Etin rengini gördün mü? Korkma, ye. Lahmacunun arkasına bak. Bismillah. İç harcı çok güzel bu arada ya. Lahmacun da fena. Vallahi denenir.